Depremden etkilenen Malatya'ya gelen Eser Yenenler ve Berfu Yenenler çifti konuk oldukları yayında yaşadıklarını anlattı. Çocuklarla ilgili gördüklerini anlatan Berfu Yenenler'in ağladığını gören Fatih Altaylı da gözyaşlarına hakim olamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. TEGV'in ateş böceği tırları ile bölgeye geçtiklerinden bahseden Berfu Yenenler çocuklarla ilgili yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Duygusal anlar yaşayan Yenenler, Suriyeli çok çocuk var. Türk ve Suriyeli çocuklar kardeş gibiler. En zor durumda olmasına rağmen en mutlu ve pozitif olanlar çocuklardı. Bu daha yaralayıcı. Onlara verilen keki bile sen de ister misin abla diye soruyorlardı dedi. Berfu Yenenler'in anlattıkları karşısında duygularına hakim olamayan Fatih Altaylı da ağladı. Kısa süreliğine konuşmakta güçlük çeken Altaylı, Berfu Yenenler'den bahsederek dünyanın en komik, en neşeli, en gırgır kızı böyle sulu gözlerle bana bakıyor. Ona baktıkça ben de fena oluyorum ifadelerini kullandı ve gözyaşlarına hakim olamadı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.